Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Yanımda Ayberk var. Ayberk hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Ayberk'in kanalında açıklama kısmına koyarım. Oradan abone olabilirsiniz. Hani açıklama kısmındaki linklerden oradan biraz bakarsanız bulursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şans bloğu modu açtım. Bu sefer ikili girdik. Evet, bu sefer yani e, yanımda video biriyle video çekmeyeli bayağı oldu. Aslında çeksem de iyi olur böyle içerikçilerle falan. Yani benim gibi içerikçilerle.
Geliyor bu görünmez.
Bir dakika, ben adamın bedi kırması daha mantıklı olurdu aslında ama sen yani vurursun diye herhalde bir şey yapmadı. Tamamdır. Ben şuradan bir gel maden alalım. Evet, madeni aldık. Şimdi şunları ben bir kırayım bakalım. Ne çıkacak? Şöyle. Evet. Evet, bir tane kask çıktı bana. Güzel. Evet, bir de yatak böceği çıktı. Bunlarla ben çok iyi rush atabilirim. Kazma, balta aldım. Bir tane de makas alacağım. Şöyle makas da alalım. Yün de alalım biraz. Evet, güzel. Tamam, güzel ya. Sıkıntı yok. Tamam. Patlayan müzik kutusu falan filan her şey var bende. Ee, ona bir alev topu atıyorum. Oha, düşmedi direkt.
Hayır sakın sakın. Uzaklaş oradan.
Tamam, attım galiba onu. Dur. Şimdi attım. Suya tutunamaz herhalde ya.
Tamamdır.
Aşağı atacağım. Heh, tamam attım. Şans bloğu aldım dedim. Beni kırmışlar. Ne ara kırdılar. Neyse ya, sıkıntı yok. Ben kestim onu. Olsun, kaybedebilirsin, sıkıntı yok yani. Bedleri kapalıydı, kıramadım tüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada Ayberk'in kanalına da abone olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkleri inceleyerek. Bay bay.